Selam arkadaşlar, hoş geldiniz.
Allah Allah.
Yapılı moddayız. Yapılı modun kralı Nihat'la birlikteyiz. Hmm.
Aşağı.
O yapılı, biz yapısızız yine.
Aynen, ben yapı mapı yapmam abi.
<chuckles>
Pat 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 şak şak. Elim ayağım tutmuyor benim, ne yapısı? Manyak mıyım ben?
<laughs>
Benim yapı yaptığımı düşünebiliyor musun? <chuckles>
Ama yine yapmama zorunluluğum yok, yapacağım. <laughs> Sıkışırsam önüme böyle bir set yaparım.
Bende adam var.
Onu da yapayım artık canım.
Bende iki kişi var.
Nihat sen öyle ya. Çok uzaksın.
Ölmem ya.
Sağda birileri kapışıyor. Nihat, soldan sana gelen var. Koşa koşa geliyor biri oraya.
Adam rahmetli. Gelsin arkadaşlarını öldürdü.
Aa, darlanmış.
Geldim sana geliyorum.
Lan öl.
Burada roket var Rejo, seversin.
Aa, başka bir... Bayılırım. Yapı yıkmak nerede? Burada mı?
Alt katta.
Adam sürünerek gitmiş ama nereye gitmiş bilmiyorum.
Üsttekini açıyor musun?
Açtım bile. Hadi al hadi.
Ya bunda sen kız kıyamam.
Yeah.
Bir tane var ama.
Bir tane.
Çok bile.
Adam olana fazla.
E başka kimse yok burada. Derken A T V'miz var. Nihat üç kişi vurmuş abi adam. Makina ya.
Abi bende şey var. Çak çak var.
Deniz bak, burada mavi var. Ben
Ben efendim. Çıkamadım ulan. İçeride kaldım.
hmm, ne yapalım? Bunu bununla değiştirelim. Ee, burada bu var.
Adam var.
Nerede?
Bende.
Geliyoruz Nihat. Ben önce bir tıkınayım, öyle geliyorum ama. on beş saniye çok uzun ya. on saniye yapsalar bari. Ulan mavimi de çaldı herif geçerken.
Nihat'a yardıma gidelim. Oha, kalabalık lan burası. Çal çal çal.
Robot gibi bir şey. <laughs>
Bot mu bunlar?
Burada ne var ya elli sekiz metrede?
Şey almak isterim. Roket mermilerinizi isterim.
Biri build muilt yaptı ama diğerleri hiç tık yok.
İşte diğerleri biz oğlum.
Ben.
Diğerleri biz, Deniz'de ben. Roket mermisi varsa alırım.
Bende var. Atayım.
Burada da hazır rift var.
Al Rejo.
Sınırsız basılabilen rift.
Girelim mi?
O ne ya? Sınırsız basılabilen rift mi var?
Ya aşağıda işte hazır.
Aynen sabit yerine duruyor ama.
Ha.
Götüremiyoruz.
Bir saniye durun. Şunu cepleyeyim.
Onu da ben cepledim. Tek boş ceplemem de basarım.
Hadi girelim. Ama nereye gidelim bakayım. Eğik evler iyi mi?
Yok abi o kadar da değil.
Perakende pazar. Atla. Nihat korktu ya.
Abi
Ha.
Oğlum şurada biri var. Şu evde.
şey yapan da Pro'nun da pro'su vardı demişler.
Şurada şurada. İn in in. Orada bayrak mı var? Ne yapıyor oğlum o?
Harbi bayrağa benziyor herif.
Burada burada ben.
Orada iki kişiler. İki kişi gördüm.
Neredeler Nihat?
Yanımda biri kalkan yok. Bir nak.
Aldım. Oy füzeyle. Aman aman. Ben aşağı nasıl ineceğim?
Suya boğdum onları.
Oh. Oğlum ben aşağı nasıl?
Bak abi gene biri build yapıyor, diğeri beceremiyor.
Bir şey diyeceğim, bana can lazım. Oğlum diğeri biziz.
Ben de koku bombası istiyorum. Çok güzel oluyor bu ilde karşı.
Nihat şey atsana ya. Roket.
Ne ya?
Mermisi.
Yok abi bende hiç.
Vay abi. Yakışmadı lan.
Güzel mini çıktı bunlardan ama.
Ee, can yok. Canım yok. Ormana olur.
Medkit'im var.
Hop. Ah be.
Adam arkadaşı geldi.
Domuz. <chuckles> Olay mı? Sen mi sıkıyorsun Nihat?
Nihat halleder ya.
Yoksa olay mı var?
Ne Nihat halleder ya.
Aa yok, bir tane botçuk gelmiş.
Botçuk.
Aldın mı?
<giggles> Bunların üçüncüsüdür.
Aha. Burada.
Aa!
Kalkan yok.
Ama bunlar yapılı oynadığımızın farkında değil bence. Hadi ben rezilim. Bunlar da mı rezil?
Dur roketleri alayım. Oh yarasın. Oh oh oh. Oğlum biz çok iyiyiz lan.
Ha, burada e-sporcu Deniz var. Şurada adam var.
Gidelim. Gidelim çökelim. Ona da çökelim. Aa, gördüm.
Benim yanıma gelmeyin. Bu sizi ters tarafa uçuracak çünkü. Rift bastı biri. Eman deyin bana roket atmayın.
Vurdun mu?
Kalkan yok birinin.
Arkadan sıkıyor biri.
Aa aldın mı? Nerede Deniz?
Bilmem ki arkadan biri bir el sıktı.
Koş koş. Sen sıkmadın değil mi yanlışlıkla? Bir daha sık.
Yok ben değilim. Bir daha sıktı arkadan.
Dur Nihat'a yardım edelim de.
Aa şurada şurada yapı yapıyor manyak arkamıza. Ben de o bota gidiyorum.
Abla dikkat et ölme.
Tek mi Deniz?
Bilmiyorum.
Değil mi? Biri rift bastı burada.
Burada olay var. Kapışıyor bunlar birbiriyle.
Gördüm biri yukarı kaçtı.
Klasik pompalar yok muymuş?
Oha.
Ben o zaman ona göre.
Aldım. Gel gel bize yaklaş. Biri sağda Deniz.
Aa şurada.
Nerede?
Hadi be.
Burada.
Aa bu ne lan? Arka...
Bot.
Sapık ya. Arkadaşının kartını alıyor galiba.
Herhalde öyle bir şeye koşuyordu diye düşünmekteyim.
Ya bütün... Abi tam çıkalım oyundan. Herkesi bir on sekiz kişi vurmuşuz, olmaz. Alt F dört çekin.
Çıkıyoruz mu?
<laughs> Göz olmaz böyle.
Yapı ister misin Nihat?
Full'dür onun ya.
Full. Ee, çıkıyoruz mu çıkmıyoruz mu ona göre.
Yok be ne çıkması ya.
Ha tamam.
Kek misin Nihat? <giggles>
<laughs> Nihat da bizden.
Garibim ya.
İnandı ya. Nihat birinci olmazsak çıkacağız.
Burada fondip var Nihat istiyorsan.
Ha, basarım.
Nereye gidelim ya? Ta
Hadi bir sıkın da bir, bir yere gidelim.
Abi şurada biri rift bastı da nereye gittiğini görmedim.
Hadi Tatpınar'a doğru gidelim. Şekerpınar.
Neredeydi o fondip? Gördüm.
Aa, orada bir yerde bir işaretim olacak ama.
Gördüm gördüm.
Kaldırmış da olabilirim. Oğlum, yürümekten ayaklarımız aşındı ya.
Ben sizden daha çok yürüyorum şu anda. Tapınağa gidiyoruz değil mi?
Hı hı.
Evet. Rift basacaksın değil mi ay?
Keşke.
Araba var mı? Ara araba.
Araç.
Araba hiç yok. Fark edenden araba alıp gelirim ama.
Bu arada yeşil silahlarla geziyorum ya.
Benim de biri yeşil biri mavi. Oğlum, üç yıldır yürüyoruz, bir kişiyi görmedik mi ya?
Derken on sekiz kişiyi vurmamız.
Harbi o kadar kişi mi vurmuşuz?
Deniz yap.
Ha.
Aynen.
Şey lazım bize Deniz.
Yapı mı?
Evet.
Emin ol benim yapıyı yapış hızımdan daha hızlı gideriz yürüsek.
Şey lazım, bu hazır kurulan var ya. Ha, buradan giriş var galiba.
Nasıl konuluyor bu yere?
Ne?
Hangi tuşla inşa ediyor yere?
Hı.
Ya lanet olsun ya.
C merdiven Z X C
Ne?
Yok, hangi tuşla koyuyorsun yere?
Mouse'la.
tam mouse bir
Ama benimki onunla koymadı.
değiştirmişsindir herhalde.
Aa, tapınakta biri geçiyor.
Reco biri kayıyor.
Nihat, Nihat.
Ben uzağım ya.
Dur dur Deniz, buraya geri gel, geri gel. Çarpış, ça- tartışma diyorum. Çatışma, gel.
Ben sizin üst tarafınızdan koşuyorum şu an. Girebiliriz aslında.
Yok, biz biz oraya giremeyiz.
Gördüm adamı.
Gördün mü? O zaman tamam Deniz, öne geri dönelim. Nihat gelmiş. Yukarı çıkış yok mu ya?
Aşağı atladı. Önünüze çıkacak bu arada.
Ha, gördüm. Aldım.
Solaymış.
Tek kalmış garibim.
Ama bak Q basıyorum. Çıkıyor, düz tıklıyorum, inşa etmiyor.
O zaman tuşların değişmiş senin ya.
Düzeltmek lazım.
En üstte ya.
Ulan
Çok kolay ya aslında. Nasıl yapamıyorsunuz onu bilmiyorum.
Ben ha. Ben tercih etmiyorum. <laughs> Ha, loot var. Koş koş. Bana silah lazım abi. Yeşil silahlarla oynuyorum.
Aynen abi, ben o drop'u alayım.
şurada mavi bir şey parıldıyor.
Sen de benden düşen silahları al.
Koku bombasıymış, ben alıyorum.
Ne düşecek senden?
Benden çok kötü silahlar diyecek kesin.
Şey, portatif lazım.
Bakalım drop'tan ne çıkıyor ya. Çok şans. Bir vantuz çıksın, başka bir şey istemem.
Bütün haritayı koştuk ya.
Harbiden yaptım.
Açtım abi drop'u. Ve av tüfeği.
Üf.
Ben de Sertifikat'ı salarım ya.
Deniz. Ne ne ya? Portatifi alalım ya. Deniz. Bunu salayım mı ben?
yirmi tane sniper mermisi.
Neyi?
Ben bunu saldım.
Ha,
Portatif aldım. altı tane de mini var.
çöktüm.
Ben de üç medkit saldım.
Sniper. Al.
Benim mermiler full ya.
Benimki de full galiba, alabilirsin.
O zaman geri alayım.
Yo, benimki full değilmiş. Niye almadı acaba?
İçeri nereye gidiyoruz? Sol.
Şuralarda dururuz. Adam var. Şurada. Bakayım. Gördüm birini. Sabit duruyor. Hadi be.
Nerede lan?
Suda suda.
Oğlum buradan oraya nasıl vurayım ben ya? Deniz çok şey yapma. Çok girme, arkamızdan yiyebiliriz.
Ben bir görüş uzaklığını arttırayım.
Rejo atla atla.
Of, pembe araba. Radyoyu kapa.
Nereye gidiyoruz? Nihat nerede?
Radyoyu kapa. Telif yemeyelim.
Aa dur lan, şurada daha iyi araç var, ona gidiyorum.
Bu arada dikkat edin, sizi de alamalar lazım bunlar.
Atla atla.
Size doğru koşuyor biri. Vantuz'dan geliyor.
Kaçtık.
Şurada.
Sıkıyor tamam. Gördüm. O bana bana çok sıktı Reco. Süper al gülüm.
Yapısını başına yıktım.
Tekrar yap. üç saniye içinde.
Bize onlardan biri de yapı yapamıyor.
Nihat oraya bir darla ya.
Abi sniper bakıyorum. Biri bana gösterse. Bu arada bizi sıkıştırmaya çalışıyor biri.
Solda.
Reco solda.
yüz, yüz vurdum birine, kalkanı yok.
Ay lanet olsun ya.
Bir nak. Bir nakımız var bu arada.
<laughs> Benim şey nasıl? on numara yapı yapıyorum arkadaşlar. Nerede onlar? Yapamadım lan. Neredeler? Oğlum bir işaret atın lan.
Abi haydi adam en üstte.
Gördüm birini yerde sürünüyor.
O üst, üstte oynayan şey ya.
Biri yanımızda.
Güzel oynuyor. Arkadaşını kaldırmaya gidiyor. Kartı aldı. Şurada abi roket.
Ne lan orada ne yaşanıyor ama?
Yapıştır abi yapıştır. Onun can basmasına izin veremeyiz.
Tamam ben füze yolluyorum. Sen oraya şey yap.
Yola abi yola.
Sen orayı darla. Füze yolluyorum. Ah be kaçtı ya.
Yola abi yola.
Kaçtı.
Bırakma can bas.
Vantuzumuz yok ki.
Böyle kaçırtırırlar adam. <laughs> O kaldırmaya gidecek abi ya.
Kovalayalım bence.
O giderken ölür.
Yeşil silahımı değiştirecek miyim sonunda ya?
Yine ben de klasiğe geçeyim. Ben bir şu çatının içinde şey yapacağım.
Canım az. Canım yirmi eksik. Nihat gördün mü benim yaptığım yapıyı?
Yok abi.
Bak bu.
Videoda görürüm. <laughs>
<laughs> Önüme bir tane duvar koydum. Ha.
Ha, vantuz olmuş. Ee, şey şu dağın üstünü alalım mı yoksa?
Deniz atla. Aa, yukarı çatışıyorlar.
Aynen dağda çatışıyorlar. Deniz abla koş, Deniz abla uç.
Bir ara gelirim siz gide durun.
Yukarı.
Önümüzde adam var. Gördüm adam şurada.
Nerede? Ha.
Kalkanı yok. Adam.
Lan düştüm.
Diğeri nerede?
Allah. Bacaklarım.
Roket mermisi abi. Roket mermisini alsana.
Alacağım. Keleşi mi alsam acaba ya?
Keleş alma abi.
Bir de cam basmam lazım. ellilik falan var mı?
Tepeye mi
Yok almadım.
Ha,
çıksak ya?
Adam.
var. Tamam aldım.
Bir de arkalıyor ya.
Şurada medkit vardı. Ben onu bassam.
Dağın üstüne almamız lazım.
Beni bekleyin ama medkit basayım. Deniz dağın üstüne şuradan çıkabiliriz bak.
Bundan çıkacağım ben de.
Ha orada var mıymış? Tamam.
Sniper şurada.
Biri sıkıyor bana. Oğlum karşıdalar.
Portatifim var istiyorsanız.
Ulan yapı yapamamak için çok kötü bir şey.
Sniper var, dikkat edin. Ben sizin yerinize buraya yapı yaparım.
Şuna vurun.
Size buraya kale yapıyorum.
Asist mi aldık, çaldırdık mı? Kim sıkıyor?
Başka ekip onlar da aldı, güzel.
Füze atacağım Deniz.
Abi şu altta biri kaçtı, onu şey yap.
Göstersene bana.
Kaldırıyor arkadaşını. Şuraya roket abi.
Nerede?
Burada kaldırıyor. Onların kaldırmasına göz yumamayız. Roketi yapıştırsana buraya.
Kırmızıya değil mi?
Beyaz yiyor, beyaz yiyor. Aa, adamın içinden geçtik. Üstten bakıyor.
Mermi bitecek ya.
Şuraya, şuraya. Şuraya, şuraya aşağı bakın.
Abi üsttekilere bakıyorum ben, size sıkıyorlar diye.
Tamam. Alttakine Deniz şuraya bir zorlasana.
Üsttekiler kaçıyor şu tarafa doğru. Biri bana roket attı. Ha, onlar atmış.
Deniz şuraya bir sık sık.
Ben bir şey yaptım, mola verdim, geri geliyorum.
Al.
Gördüm.
Abi roket roket verebilirim, gel. Abi bir tane tek varmış roket ya.
Kaçtılar.
Şuraya ben Nihat şurada.
Abi biz yerimizi korusak bize yeter bu arada.
Böyle şu aş yukarıdan sıkabiliyor musun? Bak burada yapı yapıp duruyor.
O yapıdan elbet çıkacak. Alan geliyor.
Arkamızda adam varmış burada.
Roket salladı.
Abi bizim kaçan adam.
yirmi beş elli iki.
Deniz geliyor.
Allah aşağı düştüm. Aga be. Ama benim burayı korumam lazım
Nerede adamı göster.
Abi, abi bana yardım lazım.
sadece.
Yat. Deniz sen yukarı nasıl geleceksin? Koş koş Deniz koş, sağdan git, şuradan git.
Bilmiyorum, düştüm ben.
Oğlum ya.
Burada Deniz. Üstümüzde.
O ne lan?
Nihat bize acil yardım.
Darlıyorum onu.
Darlıyor musun? Dur füze atacağım.
Aşağı düştü öldü.
Tamam düştü öldü. Ne koyayım, many- manyak çıktı.
Güzel. Füzesine çöktüm onun.
ellilik varsa al Deniz.
Nerede adamları, füzem var? ellilik vardı da alamadım gülüm ya. yirmi beşlik var, ister misin?
Recep abi o açıktan gidiyorsun. Yanında iki kişi var.
Nerede?
Biri şuradaydı. Diğeri de zaten gördünüz.
Nerede Nihat?
Sniper'ı var, dikkat edin de.
Bak bak aç. Attım füzemi.
Çok iyisin abi.
Sık Deniz.
Beyaz yiyor.
Oğlum biz bunu nasıl öldüreceğiz? Tamam öldü öldü öldü.
Darlayın abi, darlayın gidin.
Avladım.
Çok iyisiniz.
Çok iyi süper. Oğlum füzeler ya. İki kişi kaldı. Hadi birinci oluyoruz. Deniz ellilik var mı? Ya da e, füze mermisi.
yirmi beşlik var. Füze mermisi yok. Sadece füzenin içindeki var elimdeki.
E, sniper oynamaya gerek yok.
Nihat sende varsa alsana.
Adamlar Ney?
Füze mermisi.
Adamlar nerede lan?
Ee, yok abi.
Şimdi Deniz şuradan gelecekler bence.
Skybase yapmış olmasın?
İçeriz biliyor musun? Bende yapı yok çünkü. Aha geliyor.
İşaret at abi.
Burada. İçimize mi geldi? Tamam güzel. Bir kişi kaldı.
Gariban ya.
Hadi yirmi altı kişi vurduk. Birinci
Ama ben
Diğeri
olacağız.
alandaymış.
nerede?
Burada. Sağlı sağlı.
Nerede lan?
Oy, tek attı bana.
Üstümüzde mi? Nihat yanında mı?
Üstümüzde. Size yere tüfek attım. Roket. Nihat onu alırsan sen alırsın Nihat.
Aynen. Aşağıda mı o? Yukarıda mı Deniz?
Yukarıda galiba. Yukarıdan geliyor ayak sesi.
Abi biz en yükseğe çıkarsak altımıza kırabilirsin.
Tamam. Deniz bir mermim varmış lan. Siz ne yapıyorsunuz yukarıda?
Aşağı geliyor adam.
Aha geldim.
Reco beni kaldırabilirsin belki.
Aha. Deniz alacağız onu.
Alana ölecek, alana ölecek.
otuz vurdum. Oy. <laughs> Az bir zaferi.
Olan Deniz abla oldu ya.
Aga be.
Kıyamam ya. Deniz gel.
Cesedim yerde kaldı be.
Gel seni kaldırayım ben ya.
Tacım da olmadı.
Gel ben seni kaldırayım ya.
Rezalet ya.
Kıyamam sana. dokuz adam vurmuşum. Sen kaç?
Ben de üç vurmuşum.
O
Toplam kaç vurmuşuz?
otuz adam mı vurduk?
on iki bizde.
dokuz ben de. on iki. Senden kaç ne?
O- on beş.
on beş. yirmi yedi. Daha, daha ne yapalım abi?
Bize bereket versin.
Güzel maçtı. Elinize sağlık. Yani turnuvadan adam getirdik abi. Taşıdı ne yap? Başka videolarda görüşmek üzere.